Herkese merhabalar. Ben Doktor RedPill. Bu kanalın ikinci yayınını koyuyorum. İlk birkaç gün önce ilk e, açılış yayınını koydum. Oldukça ilgi arttı. E, aboneler artmaya başladı. E, böylece daha fazla kişiye ulaşacağım. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Kanala girsinler, abone olsunlar. E, ve yeni bir video açıldığı zaman alarmı da açın. Size hemen ulaşsın, izleyin. Sık sık koymaya çalışacağım. Ee, şimdi artık kanalımız başlıyor. Bugün e, size anlatmak istediğim konu belki de Red Pill kavramının en önemli konularından bir tanesi. İngilizcesi Oneitis. Yani tek kişiyle patolojik biçimde bir bağ kurma ve sadece bir kişinin sizin kadınınız olabileceği düşüncesi. Bu Oneitis kavramı e, pek çok erkek hayatı boyunca yaşamıştır ama Rollo Tomassi'nin birinci kitabının birinci chapter'ıdır. O kadar önemli bir şey ve Rollo da bu kadar önemli olduğu için ilk chapter'a koydum ve kitabımı az bile okuyan bir insan o ilk chapter'ı okusun ve faydalansın demiştir. Şimdi e, Oneitis nedir? Oneitis çok takıntılı bir şekilde tek bir kadına bağlanma ve o kadının sizin ruh ikiziniz olduğunu düşünme kavramı. E, ruh ikizi kavramına da gireceğim. Oneitis İngilizce ne demek onu da kabaca açıklayayım tam anlamını. One bir demek. Itis Latince'de ve tıp dilinde bir hastalık olduğu zaman itis kelimesi kullanılır. Mesela rhino burun demek, rhinitis burun akıntısı gibi. Mesela apandisit derler ya, appendix, appendicitis. Yani aslında bir hastalık gibi e, açıklanabilir. Güzel bir kelime. Rollo tarafından bulunmamış. Bu daha önce pick-up artist, yani kadınları e, kadın ayarlama ile uğraşan pick-up artist tarafından zamanında bulunmuş bir kavram. Oneitis şöyle bir şey. Rollo da bunu o şekilde anlatıyor. Oneitis bir erkek için tamamıyla felç durumudur. Bütün düşünsel fonksiyonlarınızı yitirirsiniz. Kendinizi tamamen bir kadına adayarak sadece o kadının hayatınızdaki tek ve son kadın olduğunu düşünmeye başlarsınız.
Bu one-itis durumu çok uzun sürebilir, yıllar sürebilir. Hatta, e, ayrıldığınız bir kadına karşı yıllar sonra hala onu düşünerek ortaya çıkabilir. Örneğin lisede bir kızla çıkmışsınızdır. Hayatınızda ilerlemişsinizdir ama asla, e, bu kadını unutamamışsınızdır. One-itis gerek toplum, toplumsal koşullandırmayla ortaya çıkan bir şey, gerekse, e, erkeğin seçeneksizliğinden ve tam olarak maskülen olmayışından, kendini maskülen bir erkek olarak yaratamayışından oluşan bir şey. E, bu, bunu bu ikinci videomda niye de açıklıyorum? Çünkü özellikle genç erkeklerden, e, son zamanlarda bana, e, tabii çok soru geldi. Bu soruların içinde ana temalardan bir tanesi bu one-itis kavramı. Yani açıklıyorlar arkadaşlar bana yaşadıkları ilişkileri falan. Hep bir one-itis faktörü var. Özellikle genç erkeklerde ama one-itis'in şöyle söyleyeyim, e, yaşı olmayacaktır. E, ben bile kırk beş yaşından sonra, e, one-itis olayını yaşadım ve bu Red Pill'i almamı sağlayan, e, ilişkimde bunu yaşadım ve birebir Rollo'nun tarif ettiği gibi o zihinsel felç durumunu, bir kadına tamamen bağlanma durumunu yaşadım. Tabii bundan insan zaman içinde mutlaka kurtuluyor ama one-itis'in ne olduğunu önceden bilirseniz bunu hiç yaşamayacaksınız bile belki. E, fakat genelde az kadınla birlikte olmuş genç erkeklerde, e, olma şansı daha fazla ve özellikle ilk, e, kız arkadaşınıza karşı olma şansı çok daha fazla olacaktır. Bir de one-itis şöyle olabilir. Ee, size çok kadınla birlikte olmuş olabilirsiniz ama size çok iyi, yoğun bir şekilde cinselliği yaşatan bir kadına karşı da, e, bu one-itis olabilir. Ben gene bana gelen, e, işte telefonlardan, so-, cevap sorulardan filan da görüyorum. Daha ileri yaşlarda erkeklerde cinsel tecrübeleri olsa bile on, çok iyi cinsellik yaşadıkları bir kadına karşı yıllar sonra bir one-itis, e, gelişebiliyor. Şimdi one-itis'la birlikte ruh ikizi kavramını da açıklamak istiyorum. Bu tamamen, e, toplumun, e, oluşturduğu eski böyle hikayelerden, mitolojik kavramlardan yavaş yavaş erkeklere pompalanan bir şey. Bizim kültürümüzde de olan bir şey, Batı kültüründe de olan bir şey, e, dinlerde de olan bir şey. Şu anda yeni filmlerde, müziklerde de olan bir şey. Örneğin en basitinden Ferhat ile Şirin, değil mi? Ferhat Şirin'e ulaşabilmek için o ruh ikizine, one-itis'ine, bir kadına ulaşabilmek için dağı deliyor. Romeo ile Juliet, ruh ikizi.
Kadınlardaki ruh ikizi kavramından da bahsedeceğim ama ruh ikizi kavramı daha çok e, özellikle erkeklerdeki monogamiyi pompalamak için erkekleri monogamiye ve böylece kadının e, bir hizmetkarı olmaya yöneltmek için toplumun yarattığı ve özellikle pompaladığı bir şeydir. Ruh ikizinizi bulun. Bu sizin ruh ikiziniz. Hayatta bir ruh ikiziniz var. sekiz milyar insan var, dört milyarı kadın. Yani bir kişi mi hayatta bütün tam size böyle anahtar ve kilit gibi uyuyor? Küçük bir şehirde yaşıyorsunuz. Hiç o şehirden çıkmamışsınız. Karşınıza bir kız çıkıyor lisede. Ruh ikizi. Zaten tamamıyla mantık dışı bir şey. Bu konuyu oturup bir düşünün. Her yerde ruh ikizi, ruh ikizi diye size pompalayacaklardır. Ee, şimdi bu özellikle Oneitis kavramı, az sonra da değineceğim nasıl kurtulabilirsiniz diye ama e, hepimiz yaşamışızdır. Fakat bazı durumlarda hayatımızın çok zor dönemlerinde ve özellikle çok tehlikeli kadınlara karşı yaşayabilirsiniz. Bu çok kötü bir kombinasyon olacaktır. Yani e, mental olarak çok stabil olmayan bir kadınla çıkıyorsunuz. Duygu durumu çok stabil değil. Belki kişilik bozukluğu var. Borderline kişilik bozukluğu var. Bunu daha önceki podcastlerde erkek adamla birlikte yaptığım podcastlerde söylemiştim. Borderline'a ayrıca değineceğim ama özellikle tehlikeli bir kadına, sizi üzme potansiyeli olan, sizi kırma potansiyeli olan, sizi manipülasyon potansiyeli olan bir kadına, tabii onu önceden anlamayabilirsiniz eğer Red Pill almadıysanız. Böyle bir kadına oluşacak Oneitis gerçekten çok tehlikeli bir kombinasyon. Yani ateşle benzinin karşılaşması gibi e, sizi yok edebilir. Onun için Oneitis kavramını önceden iyi bilip ona göre hareket etmeniz lazım. Oneitis'te e, şöyle bir durum var. Genelde erkeklerde olan bir şey. Kadınlarda Oneitis olma olasılığı çok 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 az ve hatta hiç yok. Yani bu konuda er, erkek adam sitesinde belki farklı görüşler oluşabilir ama Rollo'nun açıklaması ise şöyle olacaktır. Ve ben de kadınlarda Oneitis olayını çok görmedim. Oneitis kadınlardaki hipergamiye tam karşı bir şey. Ruh ikizi kavramı kadınlardaki hipergamiye tamamen karşıt bir şey. Niye? Kadınların ana duygusu hipergamidir. Yani daha iyi erkeği bulabilme, daha güçlü, daha üst bir erkeği bulabilme kavramıdır.
Bir kadında oneitis olduğu zaman veya ruh ikizi kavramı olduğu zaman kadına şöyle diyorsunuz. Senin için bu erkek var. Başka bir erkek yok. Bu tamamen hipergamiye karşı. Çünkü kadın en iyi erkekle birlikte olsa bile acaba daha iyisi var mı diye her zaman düşünür. Kadın Süpermen'le evlense bile acaba bundan daha iyisi var mı diye düşünür. Düşünmek zorunda. Kadın her zaman daha iyiye geçmek zorunda biyolojik olarak. Kendini koruyacak, çocuğunu koruyacak. Daha iyi insan artık içgüdüsel olarak bir e, hareket haline gelmiş durumda bu kadınlarda. Onun için kadınlarda tek bir erkeğe tam olarak bağlanma olayı çok olmaz. Onun için e, bunu zaten toplumda en basit örneğini size söyleyeyim. <clears throat> Bir kadınla çıkıyorsunuz. Instagram'ı hala açık. Diyor ki size ben sana aşığım, seni çok seviyorum. Ama hala Instagram açık, hala yazışıyor. Niye? Çünkü daha iyi arıyor her zaman. Onun için kadınlarda one-itis olmaz. Kadınlarda ruh ikizi kavramı olmayacaktır. Bu daha çok kadınlar kullanır bu kavramları. Ruh ikizinizi bulun, şöyle yapın ama daha çok erkekleri bu yöne sevk etmek için birazcık pompalanan e, kavramlar olacaklardır, olacaktır. Kadınlardaki bir erkeğe belki de patolojik olarak bağlanma kavramı alfa widow kavramıdır. Alfa dul, onu da <laughs> ayrı bir şekilde e, açıklayacağım size. Şimdi bir erkek <clears throat> kadına bu şekilde aşırı bir duygusallıkla ve patolojik bir takıntıyla bağlandığı zaman, yani one-itis olduğu zaman kadın yavaş yavaş bu erkekten kopmaya başlar. Onun için bu erkek için ve ilişki için iyi bir kavram değil. One-itis kavramında one-itis olduğu zaman kendinizi o kadına karşı çok kırılgan e, hissediyorsunuz ve kendinizi çok kırılgan ve güçsüz bir hale getiriyorsunuz. Ve bir kadın da bir erkekte şunu gördüğü zaman, evet bu erkek sadece bana bağlı, başka hiçbir kadınlara bağlı değil. Bunu gördüğü zaman o erkeğin kadının gözünde değeri yavaş yavaş düşmeye başlayacaktır. Kadın ister ki bir erkek <clears throat> diğer erkekler tarafından saygı duyulsun ve diğer kadınlar tarafından istensin. Ha, erkeğin aldatmasını istemeyebilir. Aslında bence bilinç altında istiyor bile. Ama istemeyebilir. Belki cinsel olarak sadece kendisine bağlı olmasını isteyebilir. Ama her zaman başka kadınlar tarafından da istenmesini isteyecektir. Onun için bir erkek tamamen bütün odağını bir kadına verdiği zaman kadının gözünde değeri düşecektir.
Erkeğin maskülenitesini tam olarak yaşaması lazım. Yani e, pek çok kadına ulaşabilecek durumda ve kafa yapısında olması lazım. Ancak kadın der ki o zaman işte o zaman bu erkek güçlü bir erkek. Ben bu erkeği elimde tutmaya çalışayım. O zaman uğraşır, o zaman daha değerli olacaktır. Bir kadına tamamen bu şekilde Oneitis tarzına bağlandığınız zaman bir felç, felçe uğruyorsunuz. Bütün hayatınızın e, odak noktasına o kadını koyuyorsunuz. Aslında bir maskülen bir erkeğin odak noktasına kendi hayatını, kendi yaşamını, kendi amaçlarını koyması gerek. Bir dünya yaratması lazım ve kadın o dünyaya girecek. Kadın da zaten bunu istiyor. Erkeğin yarattığı o büyük dünyanın bir parçası olmak istiyor. Şimdi <clears throat> tabii Oneitis olduğu zaman erkekler kırılgan oluyor diyorum. Ve tabii işin içine çok büyük duygusallık da girmeye başlıyor. Oneitis'ta tabii mesela bir kadınla çıkıyorsunuz, belki ilk iki üç ay yoğun duygular yaşıyorsunuz. Buna aşk diyoruz. Cinselliğinde olduğu, özleminde olduğu e, duygular. Duygular karışıyor. Oksitosin var, hormon, testosteron var, estrojen var kadınların tarafında. Yoğun duygular yaşanıyor. Ama o ilk ayları geçtikten sonra biraz tabii erkeklerde mantık ön plana çıkmaya başlıyor ki bu normaldir. Daha sonra eğer hala bu duygusallık, bakın duygular demiyorum, erkeklerin de tabii duyguları var. Kadınların da duyguları var, erkeklerin de duyguları var. Benim bahsettiğim duygusallık. Duygusallık devam ettiği sürece o zaman erkekler masküleniteden uzaklaşmaya başlıyorlar. Erkekler hayatlarını duygusallıkla yönlendiremezler. Yönlendirmemeleri lazım. O zaman toplumun dinamikleri ve toplumun sütunları bozulmaya başlayacaktır. Erkekler toplumu ayakta tutabilmek için mantıkla hareket etmeleri lazım. Duygusal olan ve duyguyla hareket eden intrinsik olarak ve biyolojik olarak kadınlardır. Erkeklerin de kadınların o duygularını birazcık kontrol altında tutacak şekilde güçlü olmaları lazım. İki cinsiyet de duygusal olursa o zaman toplum ilerleyemeyecektir. Mantıklı kararlar verilmeyecektir. Gelecek jenerasyonlar için doğru hareketler yapılmayacaktır. Şimdi ee, dediğim gibi duygusallıkla hareket ederseniz hem kendinizi güçsüz bir pozisyona koyuyorsunuz hem de birlikte olduğunuz kadını koruyamıyorsunuz. Kadın da duygusal erkekleri değil, güçlü ve mantığıyla hareket eden erkekleri isteyeceklerdir.
Şimdi topluma baktığınız zaman nasıl bu one-itis ve ruh ikizi durumuna gelindi? Ee, şu şekilde: erkek kadını seviyor. Erkek kadına ulaşıyor veya ulaşamıyor. Birlikte oluyorlar, olmuyorlar. Ondan sonra ilk önce duygular, sonra mantık tekrar devreye giriyor. Fakat bu one-itis, özellikle bununla bağlı olan ruh ikizi durumu çok büyük e, sosyal koşullandırmalar sonrası ortaya çıkıyor. Bütün çevrenizde duyduğunuz zaman, şarkılara baktığınız zaman, seyrettiğiniz filmler, bütün öğretiler, okulda size öğretilenler, ailenizden, diğer kadınların söyledikleri, belki diğer beta erkeklerin söyledikleri, erkekleri tamamen bu yöne doğru itiyor. Şimdi öyle bir itiyor ki aslında bu e, ruh ikizi kavramında belli bir aşama sonra erkek kadının hizmetkarı haline geliyor. Takıntılı bir şekilde o kadına bağlanmış, başka hiçbir şey düşünemeyen bir hizmetkar haline geliyor. Bir şekilde aslında erkeğin kendini feda etmesi gibi bir durum oluyor. Mesela Titanic filminde böyle. Üç gün tanışıyor kadınla. Tamamen obsesyon bir şekilde diyor ki ben de başka hiç kimseyi sevemem. Ve en sonunda Titanic battıktan sonra adam soğuk suların dibine doğru çöküyor. Kadın kendini orada feda etmeyi düşünmüyor Titanic filminde. Ama daha sonra filmin sonunda kadın o erkeğe karşı geçmişe yönelik alfa widow, alfa dul olaraktan ortaya çıkıyor. Bu ayrı bir kavramdır. Ee, kadınlarda soulmate yok. Kadınlarda one-itis yok. Çünkü o filmde kadın kendini erkek için feda etmiyor. Erkek kadın için feda ediyor kendini. Şimdi ee, bir de en son şundan bahsedeyim size. Kadınlar özellikle şimdi erkekleri daha fazla bırakıyorlar. Çok rahat bir şekilde bırakıyorlar. Ayrılmaların çoğunu özellikle genç yaşlarda, genç kadınlar ve genç erkeklerin arasındaki ilişkilerde kadınlar sebep oluyor. Bunlar da erkeklere karşı tam olarak bağlanmadıklarını ve tam olarak o bu one-itis'in zaten olmadığının bir göstergesi. Kadın erkek birlikteler. Kadın daha iyisini bulabilirim düşüncesiyle ayrılıyor. Erkek ise hala one-itis'la kadına bağlı Hala o benim ruh ikizimdi, nasıl geri kazanabilirim düşüncesiyle devam ediyor. Beni arayan pek çok erkekte bunu görüyorum. Ee, kızdan ayrılmış, hala aşırı bir şekilde o kızı düşünüyor. Bir şekilde ondan kopamıyor. Şimdi buradan ne yapabilirsiniz? Yani one-itis'tan bir şekilde kurtulmanız lazım. O kişiye aşırı bağlılıktan, saplantı bir şekilde bağlanmanızdan kurtulmanız lazım. İlk önce şunu söyleyeyim. Ee, hayatta size bu kadın benim kadınımdır, artık bütün hayatımı bu kadınla geçireceğim diye dünyanın en iyi kadını kavramı diye bir şey yok. İyi kadınlar var. Kötü kadınlar var. Çok zeki kadınlar var. Çok iyi sevişen kadınlar var. Hayatınızda bütün bunların hepsi geçecek. Size iyi duygular yaşatan kadınlar olacak. Kötü duygular. Sizi güldüren kadınlar olacak. İyi yemek yapan kadın olacak. Size işinizde destek veren kadınlar olacak. Ama bunların hepsi tek bir kadında bulmanız, bütün özellikleri bir kadında bulmanız ve bu benim ruh ikizim diyebilmeniz imkansız. Zaten insanlar kişilik olarak da dinamik, kadınlar da erkekler de değişecektir. Özellikle kadınlar, özellikle kadınlar size bir ilişkinin ilk başında maske takacaklardır. Size kendilerini tam olarak göstermeyeceklerdir. İlk başta birlikte olduğunuz kadın yavaş yavaş değişecektir. Erkekler genelde değişmez ilişkilerde. Erkek neyse o. Ama kadınlar yavaş yavaş değişmeye başlar. Aslında şöyle, bu bile yanlış. Değişmiyorlar. Gerçek yüzleri ortaya çıkmaya başlayacaktır kadınların. Sizi bağladıktan sonra gerçek yüzlerini yavaş yavaş ortaya çıkaracaklardır. Özellikle e, bu yüksek değerdeki erkekler için söylüyorum, birazcık dikkatli olmanız lazım. E, çünkü bu şekilde kadının manipülatif taktiklerine kanmayın. İyi izleyin. Yavaş yavaş kadına ilk aşamalarda bağlanmayın. Yavaş yavaş onu aşamalardan geçirmeniz lazım. Bir kadına eğer bu one-itis'la bir şey, one-itis şeklinde bağlandığınızı hissediyorsanız bir şekilde bunun içinden yavaş yavaş çıkmanız lazım. İlişki sırasında one-itis'ı, e, one-itis olduğunuzu anladığınız zaman yavaş yavaş kafa olarak kopmanız lazım. Bakın, o kadını sevmeyi bırakın demiyorum. O kadınla birlikte olmayı bırakın demiyorum ama patolojik bir şekilde, saplantı bir şekilde o kadına bağlanmayın. Emin olun, o kadına saplantı olarak bağlanmadığınız zaman ikiniz için de iyi olacaktır. İlişki için de iyi olacaktır. Kadın size daha fazla saygı duyacaktır. Kadın maskülen erkeği ister. O maskülenitenizi yaşayıp kadına hissettirmeniz lazım. Ayrılık sonrası ise mutlaka kadınlar hemen başkalarına gidiyorlar anında. Uzun bir ilişki bile olsa kadının birisini bulması çok kısa zaman sürer. Bir erkeğin bulması daha uzun zaman sürecektir. Bu konuda da bir program yapacağım. Ee, ayrılık konusunda, ayrılık sonrasında da kadına olan obsesyon devam edebilir. Hayatınızı kendinize odaklamanız lazım. İşinize, Spora, hobilere, para kazanmaya, tamamen kendinize odaklamanız lazım. Odakladığınız zaman bu one-itis duygusundan, benim için o vardı, artık ona ulaşamıyorum, perişanım modundan uzaklaşmanız lazım. Başka kadınlara da odaklanmanız lazım. Çünkü başka kadınlar tanıdıkça şunu anlayacaksınız ki o kafayı bozduğunuz kadından çok daha iyi kadınlar olacaktır. Ondan sonra başka kadınlar da girebilir hayatınıza. Biliyorsunuz ben erkekte monogamiyi destekleyen birisi değilim. Erkek monogamik bir canlı değil. Özellikle yüksek değerdeki güçlü erkekler tarih boyunca hiçbir zaman monogamik olmamışlardır. Erkek gücü aldığı zaman mevki, para ve sonra kadına ulaşmak isteyecektir. Bunlar normal duygular. Toplumun bunu baskılamasına izin vermeyin. Beta erkekler monogamiktir. Beta erkeklerde ruh ikizi olayı vardır. Güçlü erkekler monogamik değildir. Onun için ayrıldığınız zaman ve hatta ilişki sırasında bile başka kadınlarla ilişkileriniz olabilir. Tek kadını sevebilirsiniz. Bir insan olarak, bir kadın olarak sevebilirsiniz. Ama her zaman hayatınızda başka kadınlar olsun. Buna e, tabak çevirme diyorlar. Direkt olarak İngilizceden alınmış spinning plates. Ben tabak çevirme kelimesini ve deyimini doğru bulmuyorum. E, biraz saçma geliyor bana. Bunu bildiğiniz poligami olarak açıklayabilirsiniz veya e, başka kadınlarla e, birlikte olma, pek çok kadınla birlikte olma, hayatınızda pek çok kadın e, olması, güçlü erkekseniz eğer. Şimdi e, son olarak bu one-itis kavramına tekrardan geri döneceğim. E, bu videolarımı çok uzun tutmak istemiyorum. E, herkes dinlesin, kimse sıkılmadan dinlesin, bu kavramları anlasın diye. Mutlaka anlattığım şeylerde size uygun şeyler hayatınızda e, yaşam, yaşanmışlığınız olacaktır bu konularda. Kendinizi değerlendirin. Her zaman Red Pill konusunda kendinizi canlı tutun. E, kanalıma üye olun, arkadaşlarınızı üye yapın. Programlarımız devam edecek. Umarım faydası olmuştur. Kendinize iyi bakın.